Gurbet elden döndüm köye, sordum Nazlım nerede diye. Dediler Nazlı el almış, şaşırdım döndüm deliye. Ben şimdi sensiz neylerim, seni arıyor gözlerim. Sen ellerin koynundayken gizli gizli yaş dökerim. Sen ellerin koynundayken gizli gizli yaş dökerim. Soğuktur gurbetin aşı, akıttın gözümden yaşı. Yar yoluna terk eyledim ana babayı kardeşi. Yar yoluna terk eyledim ana babayı kardeşi. Ben sana çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Ağzına yüreğine sağlık.
Allah sağ ol, teşekkür ederim.
Tekrardan görüşmek üzere. Allah uzun ömürler versin.
Sağ ol.